Seni bir yere davet ediyor mu? O diyecek ya gel işte bir akşam bir yemek yiyelim ya da bir çay içelim falan filan. Dolayısıyla gerisini o getirecek. Ve ondan sonra da nereye oynayacaksın? Annesine, onu analiz edeceksin. Annesine bağlı bir adamsa anneye her gün hediyeler, nakışlar, çoraplar, bilmem neler, hediyeler.
O zaman şöyle de yapabiliriz. Mesela kocanızla aranız kötüyse annesine oynayacaksın.
Annesiyle aşık et. Anneye oyna.
Git gel kayınvalideye, git gel canım anneciğim, cicim anneciğim.
Zaten ben şunu, ben zaten şunu diyorum.
Sen benim bir tanemsin.
Bak bak Nur Viral. Adamı değil annesine aşık edin <laughs> bence.
Hı?
Adamı değil annesine aşık edin, annesine. Anne sevdiği zaman gerisi kolay bak. Türkiye'de öyle.
Gerçekten mi?
Türkiye'de öyle. Anne sevecek.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kayınvalideyi de sevmiyorsak bu iş çok zor.
Çok zor.
Yani düşünsene ya, yani yapmacık bir şeyleri yapmak zorunda kalacaksın.
Muazzam zor. Çok zor, çok zor. İşiniz zor.
Peki evli kadınlar eşlerini yeniden kendilerine nasıl aşık eder demiş Zülfiyeciğim. Çok teşekkür ediyoruz.
Hmm.
Ne olur Nur abla bu soruyu sor, çok önemli.
Çok sevgiler.
Çünkü evlilikte aşk bitiyor.
Hı. Hı hı.
Bak kim ne derse desin.
Hı hı.
Hani diyorlar biz yetmiş yıllık birlikteyiz ama hala aşığız.
Evet. Hı hı. Öyle bir şey yok.
Olmuyor.
Yok. Başka bir duygu var orada.
Aşkın bir süresi var.
Tabii ki.
Nasıl canlandırırız? Mangalın ateşini harlamak gibi bir şey.
Çok güzel söyledin.
Nasıl eline böyle bir şey alıyorsun, fış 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 yapıyorsun. O ateşte böyle
Şimdi o kadar güzel bir örnek verdiniz ki çok kıymetli Nur Viral. Ben size şöyle söyleyeceğim. Eğer o şöminede, ben şömineden hep örnek veririm. Hala köz varsa onu canlandırırsın ama köz yoksa onu canlandıramazsın. Yeniden yakamazsın.
nasıl anlarım közün olduğunu?
Nasıl anlayacağız? Közün olmaması şu demek. Kavgalarda, tartışmalarda o kadar ağır laflar edilmiş ki karşılıklı. Aldatmalar olmuş, affetmeler olmuş ama içinde bir yara kalmış bu insanların. Mecburen devam etmişler. Bu programda çok iyi biliyoruz. Bazı insanlar mecburen devam ediyor. Gidecek yerim yok diyor. Ne yapayım diyor. Hani öyle insanlarımız var. Böyle durumlarda o aşkı yeniden ayağa kaldıramazsın. Biz hayal satmıyoruz. Öyle bir şey yok. Çünkü orada köz kalmamış. Ama köz varsa ki nedir o? Saygı kaybedilmemiş karşılıklı. Tartışmalar olabilir. Her evlilikte olur tartışma ama saygısızlık olmamış. Karşılıklı bir şeye falan hiç girmiyorum zaten. O, bu programda da geliyor. Darp falan, onlar zaten her şeyi bitirir. Öyle bir şey yok. Aldatma olmamış ve cinsellik de devam ediyor ama volümü azalmış. Yoğunluğu azalmış ama cinsel hayat devam ediyor. İşte onu yeniden böyle çok yoğun bir yangın ateşine döndürebilirsin. Nedir bu? Cinsel fantazilerdir, tutkulardır, birlikte yapılan seyahatlerdir. Farklı yerlere eğer durumunuz varsa seyahat edin. Bu ne bileyim hani farklı bir şehirde olabilir.
Ya sen bize gündelik hayattan örnek ver.
Hafta sonu gündelik hayattan örnek verelim.
Vallahi şimdi bir eğri oturup doğru konuşalım.
Karşılıklı bir romantizmdir.
Biz zaten hayatımızı zor idame ettiriyoruz. Ne seyahati? Buradan annemize gideceğiz. Otobüs parasını, minibüs parasını bilmem neyi düşünüyoruz.
Birlikte yenen akşam, akşam birlikte yenen romantik bir yemektir. Evde yenen bir yemektir. Dışarıda da değil. Karşılıklı ama sürprizdir bak. Sürprizler çok ayakta tutar. Eşinize hiç haber vermeden, hiç söylemeden güzel bir akşam yemeği hazırlayın. Bir tane oraya bir mum koyun. Mum koyabiliyorlar mı? Tamam, bir tane mum koy.
Koyduk.
Ha. Bir tane, <laughs> bilmiyorum koşulları sen söylediğin için bir tane mum koyun oraya. Işıkları söndürün. Geldi eve. Diyecek, Allah Allah ne oluyoruz?
Ben sana yemin ediyorum bir tane mum koy, ışıkları söndür. Adam der ki eve girer gibi aç ışıkları.
Bak ye, evlilikte romantizm kalmıyor. Niye bu ışıklar söndü? Niye ışıklar? Elektrikler mi kesik der?
Nasıl bir adam bu ya? Ne aç şu ışıkları, nasıl önünü mü göremiyor bu adam? Orada mum var, orada masaya mum koymuşuz abi, ne yapıyorsun ya?
E, yanılıyor muyum?
Neden aç ışıkları diyorsun?
Ne olur bana destek olur musunuz bu konuda sevgili hanımlar?
Hayır tamam anladım, ben adama diyorum buradan. Allah Allah.
Biz başından evlilik geçmiş kadınlarız yani. Adam diyor ki bu düğün mumlarını niye koydun masaya?
Öyle dedi galiba.
Hayırdır diyor, bir özel gün mü var?
Anlamıyor.
Yani adam onu kendinin için yaptığını farkında bile değil.
Anlamıyor. Anlamıyor. Aa, tamam peki.
Hadi diyelim ki söndürmedi ışıkları, oturdu masaya.
Tamam peki. Işık falan yok. Tamam peki.
Tamam.
Oturdu geldi. Tamam bakalım şimdi yaranabilecek miyim? Yaranamayanlar kulübüne üyeyim ben. Benim öyle bir derneğim var. Herkes biliyor. Oturdu. Hem de senin en sinirini bozan şeyi yaptı. Televizyonu açtı, izliyor. Hiç konuşmadı bile.
Ben de yemek hazırlamışım falan.
Sen de yemek hazırlamışsın falan. İyice sinirin bozuk.
Masayı da süslemişim.
Normalde Normalde bir kadın orada haklı olarak o kadar emek sarf etmiş değil mi? Allah kahretsin şöyle oldu böyle oldu işte falan, geldin hiçbir şeyden anlamıyorsun der. Bu işimize yarar mı? Yaramaz. Ne yap biliyor musun? Hayatım sen galiba yorgunsun. Git bir sarıl boynuna. Boynuna bir git bir sarıl. Bak şunu diyecekler vardır ama ben bu kadar yapıyorum onu da yapmak zorunda mıyım? Mesele burada zorundalık değil. Mesele olayı kurtarmak. Yani sizin lehinize olan bir şey yapmak. Anlatabiliyor muyum? Çünkü burada baştan söyledik, saygısızlık olmayan bir ilişki bu. Güzel bir ilişki ama adam ilgisiz. Ona şefkatle yaklaştığınız sürece erkeklerin genelde ne oluyor biliyor musun?
Hı hı.
Böyle yelkenleri iniyor. Çünkü karşılıklı kavga için ona bir sebep vermiyorsunuz. Ona tartışma için bir sebep vermiyorsunuz. Adam bir şekilde taş kalpli zorba bir adamsa yapacak bir şey yok. Ama aksi halde ya bu kadın bana sevgiyle yaklaşıyor der. İçindeki o tele dokunun onun bam teline.
Tamam, sonra sarıldık.
Sarıldın ona.
Sarıldık tamam.
Anlatayım mı sonrasını bilmiyorum.
E tabii yani bize yani adamı masaya nasıl getirttireceğim ve romantik hale nasıl dönüştüreceğim?
Sarılmadan sonra sarıl, sarıldıktan kalk şu masaya, yok öyle bir şey yok.
Sarıldık. Sarıldık tamam.
Öyle bir şey yok. Sarıldıktan sonra diyeceksin ki hayatım bak çok güzel bir yemek hazırladım. Bu akşam sana sürpriz yapmak istedim. O en sevdiğin yemeği de yaptım.
<laughs> Kuru fasulye, pilav, cacık.
Gel. Belki bu arada ben çok severim kuru fasulye pilavı.
Ben de çok severim.
Yani tam en sevdiğim yemek o da, yanına bir de turşu koyarsan sıkıntı kalmıyor ki zaten. Hiç problem yok. Şu yemeği karşılıklı baş başa yiyelim. Ondan sonra da güzel bir gece geçirelim.
Artık gerisi size kalmış.
Ben devamına girmeyeyim.
Diyorlar buradan.
Ben tüyo Bundan sonra bu gece bize televizyon açmayalım. Telefonları kapatalım. Bak telefonda oyun oynamak yok.
Pardon hayatım, çok, çok özür dilerim pardon.
Adamlar oyun oynuyor. Buyurun.
Çocuğu yok ya. <clears throat> Bak çocuğu olmadığı için şeyi bilmiyor.
Çocuğum yok, evli de değilim.
Bak bir dakika, çocuğu yok, evli de değil ayrıca.
Hı. Evet.
Çocukları ne yapacağız? <laughs> onu, onu söyle. <laughs> Üç tane çocuk. Her biri bir odadan çıkıyor.
Evet.
<laughs> Anne anne diye paçama yapışıyor.
Evet.
<laughs> Hadi gel kocanla romantik bir gece geçir bakalım.
Evet. Şöyle şöyle.
Çocukları nereye koydun?
Ha, onu gündüzden ayarlayacaksın. Diyeceksin ki anneye, kayınvalideye veya kendi anne diyeceksin. Anne bu akşam çocuklara bakabilir misin?
Ha bak bu güzel.
Bu akşam çocuklara bakıp gündüzden ayarlarsın. Yapıyorlar o ayarları, ben biliyorum.
Tabii. Bir de zaten on beş tatil, okul falan da yok. Sen şimdi program bitince çocukları topla, küçük bir bavul.
Evet, tatil.
<laughs> Babaanneye, anneanneye götür.
Bak, ilişkini düzeltmek istiyorsan bunları yapmak zorundasın.
Ya çocuklar candır. Şey yaklaşın, şey yaklaşın böyle tartışma, agresiflik de değil. Buna benzer bin tane örnek verebilirim. Ona adımlar atın ona. Çünkü erkek biraz böyle geçmişten kalan bir öfkesi varsa bile bazı tartışmalardan oluyor. Yavaş yavaş onu kırarsınız. Böyle yaklaşın. Samimi ve zarif yaklaşın ona.
Bak çok samimi bir soru soracağım ama bunu muhalif olmak için falan diye sormuyorum.
Sor. Yo, sorabilirsin.
Hani yani fikrine karşı çıkmak için falan diye değil.
İstediğini sorabilirsin.
Ya gerçekten anlamadığım bir şey var.
Söyle canım.
Neden bütün bu adımları biz kadınlar atıyoruz?
Hı, bana çok sorulur bu.
Ne, hakikaten ya neden?
Bildiğim yerden sordun.
Neden kocam benim için mesela aramız kötüyken bir akşam yemeği düzenlemiyor?
Yapması lazım.
Mesela neden beni dışarı götürmüyor?
Yapması lazım.
Hani neden kocam bu adımı atmıyor? Neden hep kadınlar bunu yapmak zorunda?
Şimdi sen bir kere şunun ben karşısındayım. Zorundalılık diye bir şey yok. İsteyen kadın istediği gibi davranır. Hiç sıkıntı yok. Ama erkek beyni çok, hani söylüyorum, güncellenmemiş, ilkel ve belli olduğu için dikdörtgen düşünceye sahibiz bizler. Yapılması gerekenler onu elinize alabilmek için, yeniden onunla sağlıklı bir ilişki kurabilmek için yapılması gerekenler belli. Ben erkek beynini anlatıyorum. Benim işim bu. Ben erkeklere kadın beynini anlatmıyorum bak. Ben kadınlara erkek beynini anlatıyorum. Ama bu zorunda oldukları anlamına gelmiyor. Öyle bir şey yok.
Ben de o zaman birazcık erkeklere, aslan parçalarına kadın beynini anlatayım.
Erkeklerin de yapması gerekenler var. Yani bravo, buyur.
Mesela bizim kalbimizi fethetmek o kadar kolay ki biliyor musunuz? Eve geldiğin zaman ne haber hayatım, bugün çok güzel gözüküyorsun demen. Ya da evde yürürken ay bak şöyle sana arkandan baktım da vallahi senin gibisi yok demen, tamam mı?
Çok önemli. Önemli. Bravo, bravo.
Ee, bir tane küçük çiçek getirmen ya da akşam yemeğinde hazırladığım o yemekleri yerken
Bu çiçek konusu çok önemli. Niye almıyorsunuz abi çiçek? Çiçek niye almıyorsunuz abi? Bak ben gerçekten, neden biliyor musun? Geçtiğimiz günlerde hatta bir şey de oldu. Bir yaptığım bir seansta.
<laughs> bir yükseldi.
Ben yükseldim şu an. Adam çiçek almamış. Kadın o kadar dertli ki ben adama başladım sövmeye. Kadın bana adamı savunmaya başladı. Ya o kadar da değil canım, sen de abartma.
Çünkü neden? Ben hayır, onu da sana söyleyeyim.
<laughs> Bir baktım ben yükselmişim adama.
Hayatım onu da söyleyeyim. Bak ben kocama laf ederim.
Vallahi.
Ben kocama ağız, hani ağzımıza geleni söyleriz.
Aa, bana ettirmiyorlar ama. Evet, bravo.
Ama benim bir yakınım, benim bir arkadaşım, annem kocama bir şey dediği zaman içim yanar.
Bravo.
İstemem, üzülürüm. Hemen savunmaya geçerim.
Ama sen ideal kadınsın. Her kadın böyle değil. Bak her kadın böyle değil.
Her kadın böyle.
Bak bazı kadınlar dışarıdan etkiye açık olabilirler. Bazı erkekler de etkiye açık olmayın.
Yok yok, her kadın böyle. Her kadın böyle.
İlişkinize çok güzel söyledin. İlişkinize üçüncü kişileri dahil etmeyin. Bak çok güzel söyledi. Bravo.